Gidemedik köye de bakalım artık.
Doğru doğru Orhan abi. Orhan abi, bu Mesut'un ilkokul fotoğrafı mı ya?
Ha, bak o Şey, Mesut'un ilkokul fotoğrafı, ilkokul fotoğrafı.
Aa, bak bütün arkadaşlar yan yana kol kola, arkada o tek kalmış.
He ya, o öyleydi. Çocukken kimse yanaşmazdı ona. Öyle tek başına büyüdü biraz da. Şimdi de öyle, biliyor musun? Çocuk aslında bize bir yük olmuyor. Bir suçu günahı yok ama bazen çok yükleniyorum. Mesela bak, çocukluğundan beri berbere gider. Benden 5 kuruş para istemez. Mesela bir şey canı çeker, yemeğe gider çarşıya. Benden 5 kuruş para istemez, biliyor musun? Bunun bir kulaklığı var. Kulaklığını takar. Aşağıda park var. Parkta gider, kimseye sataşmaz. Sessizce yürüyüşünü yapar, gelir. Sonra arada sırada Galatasaray'ın maçlarına, stadyuma gider, maç izler. Gelir yani, ne bileyim, aslında çocuğun öyle kimseye bir suçu günahı yok da. Bazen öyle sinirimizi yenemiyoruz, biliyor musun? Bağırıyoruz çocuğa da yapmamamız.